Herkese merhabalar. Loga mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli kaşar peynirli soğan halkası tarifi paylaşacağım. Çıtır çıtır, enfes tatta bir tarif, mutlaka denemelisiniz. İlk olarak iki orta boy soğanımızı halkalar şeklinde doğramaya başlayalım. bir santimetre kalınlığında doğramamız yeterli olacaktır. Diğer soğanımızı da aynı şekilde doğruyoruz. Videoda gördüğünüz üzere halkaları çıkarıyoruz. Dikkatli bir şekilde çıkarmalıyız ki soğan halkalarımız kopmasın. Daha sonra tam yağlı kaşar peynirimizi alıyoruz doğrama tahtamıza. İnce uzun şeritler halinde doğramaya başlıyoruz. İki soğan halkası arasına kaşar peynir dilimlerimizi bırakıyoruz. Soğan halkalarımızın ortasına peyniri dolduruyoruz. Aralıksız bir şekilde. Bu görüntüyü elde edene kadar devam ediyoruz. Bütün soğan halkalarımızı bitirene dek peynirimizi yerleştirmeye devam ediyoruz. Daha sonra bir kaseye iki adet yumurtamızı alıyoruz ve karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Diğer kasemize üç kaş-, üç yemek kaşığı unu alıyoruz. Üzerine baharatlarımızı bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı yedi bahar, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz. Unumuz da özdeşleşene kadar devam ediyoruz. Diğer kasemize de galeta ununu almıştık. Şimdi soğan halkalarımızı önce yumurtaya banıyoruz.
Daha sonra un kasemize alıyoruz ve una buluyoruz güzel bir şekilde. Sonra tekrar yumurta kasemize alıyoruz soğan halkamızı. Son olarak galeta ununun olduğu kaseye bırakıyorum halkalarımı. Galeta ununa buluyorum. Daha sonra tabağıma yerleştiriyorum. Diğer soğan halkamızı da yumurtaya banıyoruz. Daha sonra un kasemize alıp una buluyoruz. Ardından tekrar yumurta kasemize alıp yumurtaya banmaya devam ediyoruz. Son olarak da galeta ununun bulunduğu kaseye alıyoruz ve galeta ununa buluyoruz. Soğan halkamızı tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlardan elde ettiğimiz halkalarımızın şekli müthiş görünüyor. Son şekli bu şekilde. Halkalarımızı kızgın yağda kızartmaya bırakıyoruz. Yüksek ateşte kızarmalarını bekliyoruz. Tüm soğan halkalarımızı tenceremize yerleştirdik. Renginin pembeleştiğinden emin olduktan sonra tenceremizden sunum tabağımıza alacağız. Sunum tabağına alabiliriz. Yağımızdan servis tabağımıza alıyoruz. Çıtır çıtır soğan halkalarımız. Dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sunum olarak yanında ketçap kullandım. Videoda da gördüğünüz gibi çıtır çıtır oluyor. Tadı da enfes. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun.